Comic Adam'dan herkese selamlar. Haziran ayı yeni çıkan çizgi romanlar listesiyle karşınızdayım. Fena olmayan sayıda comic ile Avrupa bağımsızların olduğu bir dönemi geride bıraktık. Dilerseniz hemen listemize geçelim. Komikler. Marmara Çizgi'den merakla beklenen Ultimate Spider-Man Cilt 1, Evli ve Çocuklu ve uzun zaman sonra tekrardan baskısıyla New Avengers Cilt 3, Sırlar ve Yalanlar. GBC yayıncılıktan şimdilik sert kapak baskısıyla kanalda incelemesini de bulabileceğiniz Superman Dünya. Atika'dan biraz gecikmeyle The Boys Cilt 4, hemen gitmemiz lazım. Eksik Parça'dan Bloodborne Cilt 6, Karanlık Diyar. Komik şeylerden çocuklara yönelik çıkan Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi Çibi 1. kitap ve 2. kitap. Yerliler. Ötüken'den Bozkurtların Ölümü 5. albüm ve 6.45 yayınlarından İçli Bir Piç. Avrupa Bağımsızlar. Baobab'dan karton ve sert kapak seçenekleriyle Omzumda Kahramanların Yükü. Volta kitaptan yine karton ve sert kapak seçenekleriyle Gölge Gözler. Kara Karga'dan Timuçin ve Desen'den Şarap 101 Fransa Şarapları. Fumettiler. Yine her zaman olduğu gibi Lal Kitap'tan Tex sayı 10, Zagor özel albüm sayı 2, Zagor sayı 274, Martin Mister sayı 243, Dylan Dog sayı 118 ve Tex Willer sayı 27. Bu ayki çizgi roman listesinde Superman Dünya, Boys ve Gölge Gözler benim alınacaklar listeme girdi. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.